Selam. YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu benim şu anda çekmiş olduğum ikinci video. Biraz önce on beş dakikalık bir video çekmiştim. Çok güzeldi olduğunu düşünüyorum ama yine mikrofonumu açmayı unutmuşum ve video sessiz olduğunu görünce bir şoka uğradım. Ama yapacak bir şey yok. Sonuç itibariyle oldu. O yüzden bunu mikrofonumu açarak tekrardan çekeceğim. Umarım e, diğer video gibi e, güzel olur veya aklıma söylediklerim gelir. Çünkü e, böyle konuştuğum kelimeler böyle kafamdan konuştuğum bir yere bakarak veya şey yaptım, daha önce araştırmalarımla konuşmuştum arkadaşlar. Evet, bir tane e, abonem var. E, Grey Wolf, e, Gri Kurt isimli. Abi siyaset A S M R'e gelmez mi demiş. E, tabii ki buradaki bütün abonelerim ve sizler benim için çok değerlisiniz. Ee, öyle bir talebi olduğu için ben de e, kendi görüşü ve düşüncelerimi paylaşmak istedim. Tabii ki şunu öncelikle söyleyeyim arkadaşlar. Burada söyleyeceğim şeyler bunlar bana ait düşüncelerdir. Siz böyle düşünmüyor olabilirsiniz. Tabii ki size insan olarak saygı duyarım. Çünkü herkesin farklı bir görüşü olabilir. Ve sözüme şöyle başlamak istiyorum. Bir İslam aleminin dediği gibi bu zamanın siyasetinden Allah'a sığınırım. Euzubillahimineşşeytani ve siyaseti. Bu zamanın şeytandan ve siyasetinden Allah'a sığınırım. Ben siyaseti seven bir insan değilim. Hatta nefret ediyorum arkadaşlar. Ee, neden nefret ediyorum onu da e, anlatacağım tabii ki ileriki e, dakikalarda. Şöyle girmek istiyorum. Siyaset nedir arkadaşlar? Siyaset e, genel olarak devlete bağlı olan e, kurumların birbirleri arasında ilişkileri ve yöneten ve yönetilenler arasındaki ilişkilerin bütünüdür. Ama ben siyasetçi değilim. Neden? E, bana bakan siyasi yön sadece e, seçimlerde bir oy kullanmak. Sadece bu.
Şimdi ben ne kadar burada anlatsam da, ne kadar burada şey yapsam da siyasetin içinde olmadığım için sadece bazı insanları küstüreceğim, bazı insanları darıltacağım, bazı insanları sevindireceğim. Bazı abi doğru diyorsun diyecek, bazısı diyecek ki abi yanılıyorsun diyecek ve bir e, ayrıştırma olacak arkadaşlar. O yüzden ben siyasetten hoşlanmıyorum ve euzubillahimineşşeytani ve siyaseti diyorum arkadaşlar. Tabii ki benim böyle düşünmem e, iman ve Kur'an davamdandır. Ben çok eskiden beri arkadaşlar çevremde e, bunu dava edinmişim. İman ve Kur'an davası benim için önemli olan dava bu. O sebepten şimdi ben bir taraf olsam veya bir tarafımı belli etsem, ben bir insana bir imanı, bir hakikat anlatırken o adam benden kaçabilir. Ben bunu tabii ki istemiyorum arkadaşlar. O yüzden e, benim evet bir e, seçimlerde gideceğim. Ben de oyumu atacağım. Sadece bu kadar arkadaşlar. Karşıdaki insan e, siyasi görüşü nedir, değildir. Bu benim için hiç önemli değil. Çünkü ben o insanın siyasi görüşünü sevmiyor olabilirim ama ben onu insan olarak sevmek zorundayım. Ve onu o şekilde seviyorum. Çünkü herkesi Allah farklı yaratmış. Hatta arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Cenab-ı Hak bizi yaratmış ve bu dünyaya göndermiş. Ve gönderdiği zaman istese bizi zorla kendine iman ettirebilirdi. Ama bize bir cüz'i irade vermiş. Bizi özgür bırakmış. İsteyen inanır diyor, isteyen inanmaz. O sebepten arkadaşlar şimdi herkesin farklı bir e, iradesi var. O iradeyi kimi A'da kullanır, kimi B'de kullanır, kimi C'de kullanır. Buna kimse karışamaz. E, bu doğru olsa da olmasa da sana göre. Çünkü sana göre doğru olan ona göre yanlış olabilir. Veya ona göre yanlış olan sana göre doğru olabilir. Herkesin farklı bir görüşü var arkadaşlar. O yüzden herkes birbirine insan olarak saygı duyması gerektiğini düşünüyorum. Yani benim siyasete bakış açım bu şekilde arkadaşlar. Hatta bazen iş yerinde siyasi tartışmalar olabiliyor. Ben hemen diyorum ki kardeşim, yani kalp kırmaya, incitmeye gerek yok. Herkes farklı düşünebilir. Evet tamam, ben size demiyorum. Yani sen onun siyasi görüşüne saygı duy demiyorum. Çünkü sen onun gibi düşünmüyorsun, saygı duyamazsın. Ama onun bir insan olduğunu unutma ve onu insan olarak sev. O bir insan.
Yani insan olarak sevelim birbirimizi arkadaşlar. Yani bu ben böyle düşünüyorum ve e, bir siyasi bir düşünce için insanların birbirini kırması e, bana e, çok saçma geliyor. O sebepten arkadaşlar e, insanların siyasi görüşleri beni hiç ama hiç ilgilendirmiyor. Ben sadece onlara e, insani açıdan bakıyorum. Hatta size şöyle bir hikaye daha anlatacağım. E, size söylemiştim, ben tarih mezunuyum ve e, öğretmen olabilmem için o zaman e, pedagojik formasyon almak için Yıldız Teknik Üniversitesi'ne başvurmuştum. E, kabul edildi. Sonra bir buçuk sene falan bir eğitim aldım. O eğitim sırasında sınıfımızda çok aşırı solcular vardı. İki tane bizim, benim ve bir tane arkadaşım vardı. İkimiz namaz kılıyorduk. İki, iki üç arkadaş vardı. Allah'a inanma ve inanmama arasında gelip gidiyorlardı. Ondan sonra işte bir daha farklı görüşlerde olan arkadaşlar vardı. Tabii ki e, biz çok iyi anlaşıyorduk ve arkadaş bir gün bir akşam bir yerde çay içerken şunu itiraf etti. Dedi ki ben hayatımda ilk defa namaz kılan iki kişiyi seviyorum. Yani beni çok mutlu etmişti çünkü arkadaşlar ben ona e, görüşünden dolayı kin ve nefret duymuyordum. Ben onu insan olarak seviyordum. O da beni insan olarak seviyordu. Çünkü ben her zaman onlara söylüyordum arkadaşlar. Görüşlerimiz, düşüncelerimiz farklı olabilir. Ama biz e, buraya e, bir eğitim için bir araya toplandık ve bir buçuk sene birlikteyiz ve bu birliktelik süresi zarfında birbirimizle görüşeceğiz, konuşacağız. O yüzden birbirimizin görüşlerine göre değil de insan olduğumuz için birbirimize değer vermeliyiz diye birkaç konuşma yapmıştım. Ve arkadaşlar halen o arkadaşlarla görüşüyoruz ve bizimle takılan bir hocamız vardı. Hasan Aydın hocam. Buradan ona da selamlar gönderiyorum. Şu anda Amerika'da yaşıyor. Ee, o da sağ olsun bizi devamlı böyle motive eden bir hocamız da sağ olsun. Yani bize devamlı işte bu tarz şeyler için kalbimizi, birbirimizin kalbini kırmamamız gerektiğini, herkesin insan olarak birbirine saygı duyması gerektiğiyle ilgili bize devamlı eğitimler veriyordu. Ondan dolayı arkadaşlar benim siyasete bakış açım bu. Yani sadece bana bakan bir yönü var. Gideceğim, vakti geldiğinde oyumu kullanacağım. Bu kadar. Yani sonuç itibariyle E, halk kimi talep ediyorsa o da başa gelecek yani. Bu kadar. Bugün A gelir, yarın B gelir. Sonuç itibariyle arkadaşlar bir de şöyle düşünüyorum ben. E, bu zamanın siyasetini, e, siyasetinden Allah'a sığınırım dememin e, sebebi de arkadaşlar, e, şimdi eğer ki siyasete girecek arkadaşlar e, gidip de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veya Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anh gibi zatları örnek alabilecekse, adalette hükmedebilecekse, doğruluktan ayrılmayacaksa, her şeyi doğru yapacağına inanıyorsa evet tabii ki siyasete girecekler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir e, peygamber olduğu gibi bir de e, ülkenin lideriydi. Yani ilk ülke lideri olduğu için e, otomatikman siyasetin içindeydi ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanındaki siyasetle günümüzdeki siyasetin arasında uçurumlar kadar fark var arkadaşlar. Çünkü e, ben tarih mezunu olduğum için dünya siyaseti okudum, e, Türkiye siyaseti okudum, e, siyaset tarihi okudum ve arkadaşlar dehşet verici şeyler var. Bu işte İspanyol ve Portekizlerin sömürgeci, sömürgecilikleriyle başlayan bir emperyalist sistemin hala e, ayak izlerini görmekteyiz ve Afrika'da birçok çocuk ölmekte ve ama onları sömüren ülkeler refah içinde yaşamakta. Bana bu siyaset doğru gelmiyor arkadaşlar. Bunun bize bakan yönleri de var ama ben bunlara girmeyeceğim. Saf sinirleri bulandırmayacağım arkadaşlar. O yüzden ben siyasetten nefret ediyorum. Birbirimizi insan olduğumuz için sevmeli, birbirimize insan olduğumuz için değer vermeliyiz arkadaşlar. Ve hemen ufacık şeylerden ayrışmamalıyız. Sonuç itibariyle ya sen de insansın, ben de insanım ya. Ne kadar güzel bir şey. Bizim birbirimize ihtiyacımız var. Biz birbirimizle dayanışma içinde olmamız lazım. Bakın Allah herkesi farklı özelliklerde yaratmış. Kimi sesi çok güzel. Bak şarkı dinliyorsun. Onun söylediği şarkıları dinliyorsun. Kiminin ee, çizimleri çok güzel. Onların tablolarına bakıyorsun. Onun tablolarını satın alıyorsun. Kimi ekmek yapıyor. Kimi kargo taşıyor. Kimi işte e, televizyon yapıyor. Bak herkesin birbiriyle bir bağlantısı var arkadaşlar. Biz bu şekilde, yoksa sadece bu Dünyada tek biz kalsak gerçekten çok keyifsiz olur. Biz birbirimizle bu ülke güzelleşiyor, bu dünya güzelleşiyor. O yüzden bu cihette bakmamız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabi herkes benim gibi düşünecek diye bir e, kural veya kanun da yok. Siz farklı düşünüyor olabilirsiniz. Tabii ki herkesin hür ve özgür bir iradesi var arkadaşlar. O sebepten yani e, benim siyaset hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. Aslında diğer videoda daha çok şeyler söylemiştim ama dediğim gibi bir talihsizlik oldu. Ee, şimdi o kelimelerin hepsi de aklıma gelmedi, gelmiyor. Yani o an gelmişti ama şu anda e, gelmedi nedense. Yani motivasyonuma düşmüş olabilir çünkü e, on beş dakikalık bir video çektim. Bir baktım ki mikrofon açmayı unutmuşum. O yüzden arkadaşlar e, kusuruma bakmayın. Şimdilik e, burada sonlandırıyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.